Survivor iki bin yirmi bir, bu akşam elli dördüncü bölümüyle ekranlara geldi. Survivor'da eleme konseyi toplandı ve sonrasında bir yarışmacı adaya veda etti. Peki, Survivor'da iletişim ödülünü kim kazandı? yirmi üç Mart iki bin yirmi bir tarihli Survivor'da kim elendi? Survivor S M S sıralaması belli oldu mu? İşte Survivor'a dair merak edilen detaylar. Survivor'da bu akşam iletişim oyununu ünlüler takımı kazandı. Ünlüler ona yedi skoruyla galip gelip iletişim ödülünün sahibi oldu. Gönüllüler takımı mağlubiyet sonrası büyük üzüntü yaşadı. Ünlüler, ödül olarak aileleriyle yazıştı. Survivor iki bin yirmi birde ünlüler takımından S M S birincisi Çağrı oldu. Oylamada birinci olduğunu öğrenen ve büyük bir şaşkınlık yaşayan Çağrı gözyaşlarına hakim olamadı. Ben bu sefer sevinçten ağlıyorum, diyen Çağrı mutluluğunu dile getirdi. S M S birincisi olan Çağrı, yapacağım seçim gitmeyeceğine en emin olduğum kişi olacak dedi ve Batuhan'ın adını söyledi. Gönüllüler takımının bu haftaki S M S oylamasında ise S M S birincisi Poyraz oldu. Gönüllülerde halk oylamasında haftanın birincisi olan Poyraz, Çağrı'nın dediklerine yüzde yüz katılıyorum. Aynı zamanda gitmeyeceğine inanarak Ayşe'yi söylüyorum, dedi. Böylelikle Survivor'da eleme adayları ünlüler takımından Batuhan ve Gonca, gönüllüler takımından ise Ayşe, Hanzade ve Aleyna Çalışkan oldu. Survivor iki bin yirmi birde bu akşam elenen isim ünlüler takımından Gonca oldu. Survivor Gonca kimdir? Gonca Kakar, bir Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuzda doğdu. otuz iki yaşındaki Survivor Gonca Kakar, Mersin Üniversitesi Besyo mezunu. Beden eğitimi öğretmeni olan Gonca Kakar, Pilates eğitmenliği de yapıyor. Gonca Kakar, bir yetmiş yedi boyunda ve altmış dört kilogram ağırlığında.